Merhabalar, ben Kombi Dükkanı'ndan Taner. Ee, yoğuşmalı kombi montajı ile hermetik kombi montajı arasında ne fark var? Bununla alakalı bilgi vermeye çalışacağım. Ee, yoğuşmalı kombi montajı ile hermetik kombi montajı arasında iki önemli fark vardır. Birincisi yoğuşma gider hattı, ikincisi de baca meyili. Ee, yoğuşma gider hattı e, yoğuşmalı kombilerde baca gazının yoğuşması sonucu e, kombinin altından klimanın suyu gibi bir sıvı akar. E, bu sıvı e, baca atık gazı ile e, su buharının karışımı asitik bir sıvıdır. Bitkilere, hayvanlara, insanlara zararlı bir sıvıdır. Bu yüzden bunun kapalı bir gidere bağlanması gerekir. Yoğuşma gider hattı nasıl yapılmalı? Yoğuşma gider hattı iniş çıkış yapılmadan aşağı meyil vererekten yapılması gerekir. Bu sıvının rahat bir şekilde akabilmesi için. Yoğuşma gider hattı e, çamaşır makinesi hortumu veya yarım parmak plastik boruyla yapılır. Yoğuşma gider hattında e, genel olarak bir T parçası havalık bırakmak gerekir. Kombinin altından yoğuşma gider hattı ile alakalı bir hortum vasıtasıyla gider hattını çekiyoruz. Sonrasında bir T parçası, e, daha sonrasında da gider hattının devamını yapıyoruz. Bu T parçası ne işe yarıyor? E, sıvının daha rahat bir şekilde akmasını sağlar. E, giderde bir tıkanıklık oluşursa kombinin içerisine e, yoğuşma sıvısının dolmasını engelleyerekten o T'den e, sıvının çıkması sağlanır. Bu şekilde kombinin bozulmasına da yol açabilir, arızasına da yol açabilir. Bunun önüne geçmiş olur. O yüzden bu T parçasını yoğuşma gider hatlarında mutlaka bırakmak gerekir. Yoğuşma gideri nereye bağlanır? Yoğuşma gideri kombi eğer mutfaktaysa mutfak lavabosuna, balkondaysa balkon süzgecine, dış cephede yağmur oluğu, yağmur pimaşı varsa oraya bağlantı yapılabilir. W C veya banyo giderlerine bağlantı yapılabilir. Örnekteki videomuzda kombimiz mutfakta ve gider hattı balkona çekilecek. Kombinin altından plastik boruyla balkonun çevresinden devam ederekten balkon süzgecine bir bağlantı yapıldı. Bu videomuzda kombimiz mutfakta. Mutfak lavabosu da kombinin karşısında. Kombinin altından plastik boruyla mutfak tezgahının altına kadar e, hattı çektik. Mutfak tezgahının içerisinden de e, gider hortumuyla beraber e, delikler açaraktan lavabonun giderine bağlantıyı yaptık. Burada iniş çıkış yapılmadan e, yapmaya dikkat etmek gerekiyor. Diğer videomuzda da kombimiz balkonda ve balkon süzgecine bir bağlantı yapılacak. Kombimizin hemen altındaydı balkon süzgeci. Hemen altından e, hortumla gidere bağlantı yapıldı.
Diğer videomuzda da e, kombimiz balkonda. E, ama balkon süzgeci yok burada. Dışarıda yağmur pimaşı vardı. Oraya bir bağlantı e, yaptık. E, kombimizin hemen altından dışarıya çıkış yapıldı ve dışarıdan e, hortum vasıtasıyla yağmur pimaşına bağlantı yaparaktan işlemi tamamladık. Yoğuşmalı kombi montajında ikinci farklı durum da e, kombi baca eğimi. Hermetik kombilerde baca eğimi aşağı doğru meyilli yapılırken yoğuşmalı kombilerde üç derece yukarı doğru meyilli verilmesi gerekir. Yani şöyle gösterirsek yoğuşmalı kombilerdeki bacamız e, hafif şöyle yukarı doğru bakmalı. E, hermetik kombilerde ise bu şekildeydi. Yani bunu çok fazla dik, dik olarak konuma getirdiğiniz zaman bu sefer yağmur suyu girebilir e, ve e, kombiye zarar verebilir. Bu baca eğimine de dikkat etmek gerekir. Montaj esnasında e, bunlar göze alınaraktan işlem yapılmalı. Kombi Dükkanı firmamız yoğuşmalı kombi montajı ile alakalı profesyonel hizmet vermektedir. İgdaş'ın yetkili firmasıyız. Kombi değişimi ve kombi montajı e, konularında e, fiyatlarımız iyidir. Bizden fiyat almadan karar vermeyin. Teşekkürler.